Galatasaray'da hedef Wout Faes. Yıldızlarla dolu ve taraftarlarını heyecanlandıran bir kadro oluşturan Galatasaray'da Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur, Leicester City'nin yıldızı Wout Faes'i de Acun Ilıcalı'nın sahip olduğu Hull City'nin elinden kapmak üzere. Kış transfer döneminde kadrosuna katmak istediği genç savunmacı için Premier Lig'den Nottingham Forest'ın yanı sıra Hull City ile de yarışan Cimbom, oyuncunun net bir şekilde sarı kırmızılı formayı giymesi üzerine transferde öne geçmiş durumda. Leicester City geçen sezon Wout Faes'e 17 milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Belçika milli takımında 5 kez forma giyen savunma oyuncusunun güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro. Wout Faes için sarı kırmızılıların satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapacağı öğrenildi. Championship'te oynamak istemeyen Belçikalı stoper, devre arası transfer sezonu için Galatasaray'a yeşil ışık yaktı. Sarı Kırmızılılar sezon başında da Faes'le ilgilenmişti. Galatasaray'dan Leonardo bombası. Mauro Icardi'nin yanına etkili bir forvet arayışını sürdüren Galatasaray, Brezilya ekibi Santos'un 20 yaşındaki golcüsü Marcos Leonardo'yu gözüne kestirdi. Yönetim oyuncunun menajeriyle görüşmek için randevu talebinde bulundu ve kısa bir toplantı gerçekleştirildi. Leonardo için bilgi alan Sarı Kırmızılılar ara transfer döneminde Sambacı için resmi teklifini yapacak. Geçtiğimiz sezonu 45 maçta 21 golle tamamlayan yetenekli oyuncunun güncel piyasa değeri ise 17 milyon euro. Sarı Kırmızılıların listesinde yer alan Leonardo için birçok Avrupa devi de temaslarda bulunuyor. Bayern Münih, Real Madrid, Roma ve Newcastle United Brezilyalı forvet için Ocak ayında resmi tekliflerini yapacaklar. Brezilya basınından Bolavip'in haberine göre Bayern Münih oyuncuyu uzun zaman önce takibi aldı. Sambacı için birçok kez scout ekiplerini Brezilya'ya yollayarak veriler topladı. Fakat Real Madrid de bu transfer için iddialı. İtalyan basını ise oyuncunun Roma ve Newcastle United'ın da radarında olduğunu bildirdi. Galatasaray ise Avrupa devleri arasında fırsat kollayacak. Marcos ve menajeriyle temaslarını sürdürmesi beklenen Sarı Kırmızılılar uygun şartların oluşması halinde transfer için gaza basacak. Galatasaray'dan Florentino Luis hamlesi.
Galatasaray, Portekiz Ligi ekiplerinden Benfica'da oynayan Florentino Luis'i gündemine aldı. Kış transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarına tüm hızıyla devam eden Sarı Kırmızılıların Florentino Luis için ilk hamleyi yaptığı öğrenildi. Galatasaray Futbol Direktörü Cenk Ergün Portekiz'e giderek Luis'i tribünden takip etti. 2019 yılından bu yana Benfica'da forma giyen genç yıldızın sözleşmesi 2027 yılında sona eriyor. 6 numara pozisyonunda oynayan ve adı daha önce Fenerbahçe ile de anılan yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri 20 milyon euro. Galatasaray Benfica'yı 10 milyon euroluk bedele ikna etmeyi başarırsa Sarı Kırmızılılar tarafından tam not alan yetenekli orta sahayla 5,5 yıllık sözleşme imzalanacak. Peki siz Torreira'nın yanına Florentino Luis'in alınmasını ister misiniz? Florentino Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin. Barcelona'nın yıldızı Galatasaray'a. Galatasaray'da taraftarın sevgilisi Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur transfer çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Teknik direktör Okan Buruk'un raporuna göre transfer operasyonunu yürüten Timur, savunmanın soluna takviye yapmak için düğmeye bastı. Sarı Kırmızılılarda sezon başından bu yana sol bek krizi sürerken Buruk'un Alonso ismi üzerinde ısrarcı olduğu iddia edildi. İspanyol ekibi Barcelona'da istediği süreyi bulamayan yıldız oyuncu Avrupa Şampiyonası'nda İspanya formasıyla yer almak için daha fazla forma giyebileceği bir takıma gitmek istiyor. Marcos Alonso'nun devre arasında Katalan ekibinden ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Barcelona ile sözleşmesi 30 Haziran 2024 yılında sona erecek olan tecrübeli futbolcunun sözleşmesinde bir yıl daha uzatma opsiyonu bulunuyor. Galatasaray'a Sergio Oliveira piyangosu. Galatasaray devre arası transfer dönemi için orta saha transferine öncelik verirken ilk 11'deki yerini kaybeden Sergio Oliveira'ya da transfer teklifleri gelmeye devam ediyor. Son dönemde kesenin ağzını ardına kadar açan ve dünya futbolunun dev isimlerini fahiş fiyatlarla kadrosuna katan Suudi kulüpleri, daha önce de isteyip alamadıkları Portekiz yıldız Oliveira'yı kış transfer döneminde bitirmek istiyor. Portekiz basınında çıkan haberlere göre Galatasaray'la 2,5 yıllık daha sözleşmesi olan ve Sarı Kırmızılılardan senede 2 milyon 750 bin euro net maaş alan Sergio Oliveira için Araplar kesenin ağzını açtı. Habere göre Galatasaray 10 milyon euro bonservis ödemeyi planlayan El Nasır, Oliveira için de yıllık 7,5 milyon eurodan 3,5 yıllık kontrat vermeye hazır. Türkiye'deki kaynaklar henüz bu rakamları doğrulamasa da Oliveira Arabistan bölgesinden ciddi taliplerin olduğu biliniyor.
GALATASARAY'A bir çilek transferi daha. Oyun planında genellikle Lucas Torreira'yı ön alan baskısına gönderen ve arkasındaki boşluğu Kaan Ayhan'la dolduran Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk buraya yapılacak iyi bir transferin takıma seviye atlatacağını düşünüyor. Her ne kadar klasik bir 8 numara için arayışlar sürse de Arsenal'le yollarını ayırmaya hazırlanan ve Fenerbahçe'nin listesinde olan Thomas Partey'in bir fırsat transferi olarak ortaya çıkması rotanın İngiltere'ye çevrilmesini sağladı. İngiliz devinin 2020 yazında Atletico Madrid'den 50 milyon euroya transfer ettiği Partey, bu sezon forma bulmakta zorlanıyor ve tarafların yolları ayırması gündemde. 30 yaşında 1.85 boyundaki defansif orta sahanın Galatasaray'a gelmesi durumunda Torreira'nın ön alan baskısında daha da etkili olacağı düşüncesi hakim. Bunun da ileri uçtaki hücumcuları rahatlatacağı ve atak devamlılığının sağlanacağı öngörülüyor. Galatasaray'da ayrılık. Devre arası transfer döneminde kadrosuna dünya çapında yıldızlar katmak isteyen Galatasaray, eldeki yıldızlarını da kadroda tutabilmekte zorlanacağı benziyor. İtalyan basınından Corriere dello Sport, Sarı Kırmızılıların Harry Potter'ı Kerem Aktürkoğlu için Türk devine yapılan teklifi paylaştı. Serie A temsilcisi Lazio'nun Kerem Aktürkoğlu için resmi teklifini Galatasaray'a ilettiği aktarıldı. İtalyanların Kerem Aktürkoğlu'nun transferi için Galatasaray'a 18 milyon euroluk bir bonservis teklifinde bulunduğu aktarıldı. Fakat bu öneri Galatasaray tarafından kabul görmedi. En az 3 Türk kuralı nedeniyle değeri çok yükselen milli yıldız için Sarı Kırmızılılar en az 25 milyon euro bonservis bedeli talep ediyor.